Pandemiyle birlikte hayatımıza girdi tiny house'lar. Özellikle İstanbul'a yakın noktalarda neredeyse her yerde karşımıza çıkabiliyorlar. Geçen hafta sonu yıkım görüntüleriyle yeniden gündem olmuştu bu konu. Merak edilen soru şu tabii, bunun yasal mevzuatı ne? Tarla statüsündeki arazilere tiny house yapılabiliyor mu ya da taşınabilir olması istenen her noktaya konulabileceği anlamına mı geliyor? Şükran Uslu ve Okan Yalçınkaya araştırdı.
Bir dönümlük tarlası olan üzerine ev yapacağını sanıyor. Oysa beş dönümden daha küçük tarlanız varsa üzerine herhangi bir şey yapamazsınız.
Şehirden uzakta, az maliyetli, taşınabilir, tekerlekli veya sabitlenebilir küçük evler. Bu hayalin gerçek hali tiny house'lar. Ama bu küçük yapılarla ilgili hala kafalarda birçok soru işareti var.
Ormanlık alanlarda, deniz kenarlara yakın yerlerde yürüdüğümüz zaman aslında kafamızı nereye çevirirsek çevirelim tiny house'larla karşılaşmamız mümkün. Ki pandemiden sonra herkes tarlasına, bahçesine tiny house yaptırdı. Ama şu sıralar tiny house'ların yıkımı gündemde. Peki bu yıkım yasal mı değil mi?
Herhangi bir şekilde bir mülkün taşınır ya da taşınmaz herhangi bir yerin yıkılabilmesi için burada bunun mal sahibine usulüne uygun bir şekilde bildirimde bulunması gerekiyor.
Şimdi burada bir tekerlekli tiny house var. Şimdi bunun burada kalması yasal mı? Yani bunu e, belediye gelip yıkabilir mi?
Yıkamaz çünkü lastikleri üzerinde duran bu tiny house'un bir çekici marifetiyle buradan alınıp götürülmesi mümkün. Yıkılması doğru değil.
Şimdi Silivri'de bulunan başka bir bölgedeyiz. İşte karşımızda elli dönümlük bir tarla arazisi var ve buraya adeta bir tiny house yaşam köyü yapılıyor. Şimdi bu tiny house'lar gitgide çoğalıyor. Karşılaştığımız problemlerle ilgili ne yapılmalı, bir yasa var mı?
Bir kere çok geniş anlamda yasal düzenlemenin çıkartılması şart.
Daha birkaç gün önce Edirne'de yıkım kararı çıkan tiny house'lar konuyu yeniden gündeme taşımıştı.
Arazimizden dışarıya atıldık. Özel eşyalarımız içeride.
Sol tarafta da toprakla yapışık bir tiny house var. Peki bunların yıkımı yasal mı?
Herhangi bir bildirim yapılmadan yıkılmaya çalışılması doğru değil.
Peki yıkım kararı gelmeden tiny house yıkılırsa?
Mülkiyet hakkının ihlalini teşkil eder. Açılacak bir tazminat davasıyla söz konusu zararların giderilmesi talep edilebilir.
Merak edilen bir başka konu da tiny house'larla ilgili yıkım kararının neye göre verildiği.
Doğrudan bir ev görüntüsü varsa, imar kanununa aykırı şekilde burada bir yer işgali varsa mahkeme kararıyla ancak bir şeyin yıkılmasına ya da oradan kaldırılmasına karar verilebilir.